Yataş, uyku kalitesindeki ustalığını KingMaster 10.000 özel el yapımı yatağıyla kutluyor. KingMaster 10.000, çekirdeğindeki uzun ve kısa yayların oluşturduğu High-Low yay sistemi ve dünyanın en küçük pocket yaylarından oluşan Posture Flow HD yay teknolojisiyle vücudun yatağa temas eden tüm noktalarını anında algılayarak mükemmel desteği sunar. Hiç durmadan çalışan 10.000 adet akıllı yayın bulunduğu KingMaster yatağın ödüllü yay teknolojileri yüksek hava geçirgenliği sağlar. Sadece 2 santim yüksekliğinde 3 santim çapında dünyanın en küçük pocket yaylarından oluşan Posture Flow HD yay teknolojisinde hava geçirgenliği çok yüksektir ve yüksek elastikiyet kabiliyeti sayesinde vücudu sararak tüm basınç noktalarını doğru şekilde destekler. High-Low yay sistemi uzun ve kısa yaylardan oluşur. Uzun yaylar mükemmel omurga desteği öncesinde vücudu yumuşak şekilde karşılar. Uzun yaylar yükseklik kaybettikçe kısa yaylar devreye girer. Böylece vücudun destek istediği bölgelerde tüm yaylar aynı anda çalışarak vücut profiliniz nasıl olursa olsun size özel kusursuz bir omurga desteği sağlar. KingMaster 10.000 yatağın pürüzsüz, ipeksi görünüme sahip saten kumaşı, üstün yay teknolojileri tamamen el işçiliği kullanılarak yatağın iç katmanları ile birleştirilir. Ödüllü Posture Flow HD ve High-Low teknolojilerinin Yataş ustalığıyla harmanlanarak 10.000 yay konforuyla birleştiği KingMaster 10.000 ile yepyeni ve benzersiz uyku deneyimini yaşamaya hazır olun.